Dört saattir benim torunum dede diye ağlıyor.
Bunu bilin.
Dört saattir.
Acınız, acınız acımdır. Bunu bilin. Ve bunun için buradayım.
Ya.
Acın yeni de ağlama.
Ya. Bir tane yetim bıraktı benim kocam.
Yanıma. Tamam. Gel yanıma yavrum.
Can kurtarayım, can kurtardı. Her zaman da öyle bir kahraman çıkmaz. Çocuklar can veriyor gözümüzün önünde. Araba uçuyor, bisiklet, dört tane can kurtardı o. En sonunda dayanamamış gitmiş. A, takdir dedik ama yapmayın, başkalarının canı yanmasın, buraya bir çare bulun.
D S İ yetkilileri gelsin artık buraya.
Kim yapıyorsa Meryem Hanım.
Arkadaşlar acınız acımızdır. Acınızı yürekten paylaşıyorum. iki bin on üç iki bin on dört yılında göreve geldiğimde Enes diye bir çocuğumu kaybettim. Ben iki ton çöpün altından aldım on yaşındaki çocuğu. Sizi çok iyi anlıyorum. O günden bugüne verdiğim mücadelenin haddi hesabı yok. Her yıl en az arkadaşların sayesinde basın açıklaması yapıyorum. Arkadaşım vefat ettiği gün sabah haberleri çıktı. Yeter! Yeter! Bugüne kadar mevcut bütün milletvekilleriyle görüştüm. Onlar borularını döşesin, asfalt için ben attıracağım.
Dördüncü, evet dördüncü de maalesef can verdi ama her zaman İrfan Bağrıaçık gibi bir kahraman yok. Öyle bir kahraman yok. Benim eşim dinlenmek için evde oturuyordu, uyuyordu. Dinlenmek için giriyor. Çocuğun düştüğünü görüyor, canını feda etti. Gerçekten Karadeniz'de yüzen bir adam. Yüzmeyi bilen bir adam.
Benim babam sakat çocuğu iyileştirdi, konuşamayanı konuşturdu.
Ama her zaman öyle bir kahraman yok.
Benim babam kahraman diye geçsin. Gelmedi. D S İ Genel Müdürü, D S İ gelmedi.
Evet, evet. Neden gelmediler? Gelmediler. Kimse bana başın sağ olsun, özür dileriz diyerek gelmediler.
Çok zor bir şey değil.
Tutamıyorum kardeşim, gücüm yetmiyor.
Bu insanlar can kaybetti.
Gücüm yetmiyor, çocuklarıma zapt edemiyorum.
Kıyamam.
Ya bulmuşlar. Giriyorsun. Sarp, biraz geri gelmen lazım.
Kanka ne yapayım?
Sol kolunu indir o zaman.
Abi.
Bir arkadaş daha gitsin.
Murat! Murat! Murat buraya Murat! Murat! Buraya gel.
Ambulansa kadar. Şuraya aç. Ambulansa kadar açın. Bak orası çok çok kaldırma. Çok kaldırma.
Taşıma zincirini bozma. Zincirini çok güzel abi. Abi sen karşında kal. Bir kişi karşında kal.
Şimdi
Arka bana gelecek. Arka bana gelecek. Bana gel. Bana gel. Gel gel gel. Gel. Abisi müdür. Müdür. Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin. Sen gel Hüseyin. Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin.
Sercan adamların.